Evet arkadaşlar, bugün de yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi zannedersem. Ee, sokağa çıkma yasağı var pandemi dolayısıyla. Pazar günü de sokağa çıkma yasağı var. Biz cumartesi ve pazar günü e, siparişimiz var. Güveç siparişlerimiz var. Onların hazırlığına başladık. Üç tane çok büyük güveçlerimiz var. Yani diyelim ki bir yirmi kişiye rahat yetecek şekilde e, güveçlerimiz var. İki tane çok büyük toprak güvecimiz, bir tane de orta büyüklükte bir güvecimiz var. Arkadaşlar malzemelerimiz nelerdir? Tabanına kuyruk yağı koyacağız. Yağlı kağıt koyduktan sonra kuyruk yağı koyacağız. Ondan sonra e, dana kuşbaşı, kuzu kuşbaşı, kuzu kaburga, kuzu pirzola var. Ee, arkadaşlar takdir edersiniz ki ben ilk önce bunları, etleri ve e, kemikli pirzolaları bir yarım saat pişirdim düdüklü tencerede. Çünkü bunları bunda güveçte pişirmeye kalktığınız zaman patates, biberler ve domatesler, patlıcanlar tabiri caizse hepsi erir biter. Çünkü et biraz daha geç pişer. Onun için eti direncini kırmak için bir yarım saat önceden e, onları pişirdik. Ve etlerin de suyunu gördüğünüz gibi kapta biriktirdim. Onun suyundan az e, güveçlerde kullanacağız. E, ayrıca e, çekilmiş pul biberimiz, çekilmiş e, kırmızı pul biberimiz, karabiberimiz de var, tereyağımız var. Ve en sonda bittikten sonra da e, dediğim gibi ilk önce yağlı kağıt koyacağız. Yağlı kağıdın üzerine kuyruk yağı sereceğiz. Ondan sonra e, patates, domates, biber ve patlıcan ve etlerimizi yerleştirdikten sonra en son e, üzerini e, alüminyum folyo kağıtla kapatacağız. Ve e, ondan sonra e, pişecek inşallah. Yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Gördüğünüz ürünlerimiz bunlar.